Deneyimizin adı öğretmenim ışığın kırılmasının izlenmesi. Malzemelerimiz bir tane madeni para, koyu renkli bir örtü, bir de bozuk paranın içine atılması için bir tane kap gibi bir şey. Şimdi madeni paramızı o kavanozumuza atıyoruz. Parayı şu anda görebiliyoruz. Ama buradan örtüyü kapattığımız zaman, üstüne serdiğimiz zaman madeni paramızı göremiyoruz. Ama buradan birazcık şey açarsak yer böyle.
Evet. Alt kısımdan aç istersen.
Buradan birazcık yer açarsak eğer madeni paramız görünür.
Göründü mü?
Bunun sebebi de karanlığın yani gölgenin bozuk paranın saklaması, bozuk parayı saklaması.
Teşekkür ederim.
Sesin havada yayılması deneyi. Şimdi malzemelerimiz su, bir adet leğen ve plastik cetvel. Plastik cetvelin üstüne kabı koyuyoruz. Suyu da dolduruyoruz. Ondan sonra plastik cetveli böyle oynatıyoruz. Bu oluşan titreşim ses sayesinde oluyor bu oluşan titreşim. O yüzden de titreşim çok güçlü bir şey olduğu için suyu da titretebiliyor.
Şimdi arkadaşlar iki bardağımız var, iki kalemimiz var ve bardaklarımızdan bir tanesi suyla dolu. Kalemlerimizin ikisini de içlerine koyuyoruz iki bardağı ve su dolu bardağımızda kalem sanki kırık gibi gözüküyor ve normal bardağımızda da kalem normal gözüküyor. Suyun etkisi bunu böyle birazcık yana götürüyor ve çok garip bir görüntü alıyor.
Işığın kırılması diyoruz bu deneyimize, değil mi Yağmurcuğum?
Evet öğretmenim.
Peki. Teşekkür ederim.
Ama çıkardığımızda da diğer kalemle aynı gözüküyor ve burada da kırık gözüküyor.
Normal. Tekrar koy içine. İşte bu kadar. Evet, kırık. Kalemimiz kırılmıştı.
Evet.